Merhabalar, ben Mustafa Balbay. Sizlerle 7 Kasım 2021 Pazar günü Cumhuriyet Gazetesi'ne yayımlanan gündem başlıklı köşe yazımı paylaşmak istiyorum. Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin 30. yılı. Sovyetler Birliği 1991 yılının başından itibaren adım adım çöktü ve bu süreçte Orta Asya'daki özerk Türk Cumhuriyetleri art arda bağımsızlıklarını ilan etti. Özbekistan ve Kırgızistan 31 Ağustos 1991'de, Azerbaycan 18 Ekim'de, Türkmenistan 27 Ekim'de, Kazakistan da 16 Aralık'ta bu ülkelerin iç kurumlarında ve referandumlarda alınan kararlarla tam bağımsız ülke oldu. Uluslararası tanınma ise Sovyetler Birliği'nin sona erdiğinin resmen ilan edilmesinden sonra 25 Aralık 1991'de gerçekleşti. Bu ülkelerde Sovyet döneminin yöneticileri bağımsızlığın da devlet başkanı oldular. Tüm dünya gibi Türkiye'de bu duruma hazırlıklı olmadığı için kervan yolda düzüldü. Tümünde 01 numaralı diplomatik plaka Türkiye'ye ait. İlk Türkiye tanıdı. Pek çok uluslararası yazışmayı ilk günlerde Türkiye'nin Moskova Büyükelçiliği yürüttü. İlk yıllarda Türkiye'den giden liderler, bakanlar havaalanında on binlerce kişi tarafından karşılanıyordu. Türkiye ile Orta Asya Cumhuriyetlerinin ilk zirvesi bağımsızlığın birinci yılında 30-31 Ekim 1992'de gerçekleşti. Derler ya, Türk gibi başla, İngiliz gibi bitir. Büyük bir heyecanla başlayan bu zirveler ne yazık ki istenilen ölçüde kurumlaşamadı. Ortak alfabeden ortak tarihe, ekonomi işbirliğinden uluslararası alanda strateji oluşturmaya kadar büyük hedefler ortaya konuldu. Beraberinde Karadeniz Ekonomik İşbirliği doğdu. FETÖ'nün Türkiye'de verdiği zararlar zaman zaman gündeme geliyor ama asıl büyük olumsuzluklar Orta Asya ülkelerinde yaşandı. Bu bölge ABD için Rusya'nın güncel durum olarak çekildiği, mümkünse bir daha sokulmaması gereken alan idi. Bunun için en kullanışlı güç olarak FETÖ'yü gördüm. O okullar ilk buralarda boy gösterdi. FETÖ, özünde Amerikan hedeflerinin bölgedeki kahyası durumunda ilerlerken Türkiye'de stratejik planlar yapamadı. Türkçe konuşan ülkeler devlet başkanları zirveleri her yıl olmaktan çıktı.
Tüm liderlerin katılımı aksadı. AKP gelince tümüyle ötelendi. 2009 yılında AKP de durumun önemini bir nebze kavradı ve Nahçıvan'da Türk Konseyi yani Türk Keneşi kuruldu. Tam katılımlı kuruluş 10 yılda gerçekleşti. 2019'da Özbekistan da dahil oldu. Bu sürecin mimarları başta Büyükelçi Halil Akıncı olmak üzere Dışişleri oldu. 30 yıl insanın ömründe uzun süre. Ülkelerin ömründe ise upuzun tarih ırmağının bir kıvrımı. Sonuçta ortaya bir Türk Konseyi çıkması bütün taraf ülkeler için olumludur. Başlangıçtaki adıyla Türkçe konuşan ülkeler, son kurumsal adıyla Türk Konseyi Zirvesi'nin 8.si 12 Kasım'da İstanbul'da yapılacak. 30 yıl Türkiye merkezli olarak özetledik ama Orta Asya'daki 5 ülkede kendi içinde deneyimler yaşadı. Kazakistan'da Nursultan Nazarbayev 2019'da alışık olunmayan şekilde kendi isteğiyle görevini devretti. Cömert Tokayev Cumhurbaşkanı oldu. Özbekistan, FETÖ'ye 2000'lerin başında ilk tavrı koyan ülke olarak Türkiye'ye yeni yeni ısınıyor. Kırgızistan'da devlet yöneticilerinin tamamı FETÖ okullarında okumuş. Hala şokun içinden çıkamadılar. Ekonomik açıdan bakarsak Orta Asya'da 4 altın var. Azerbaycan'da kara altın, petrol, Özbekistan'da beyaz altın, pamuk, Türkmenistan'da yine beyaz altın, doğalgaz, Kazakistan'da yumuşak altın, hayvancılık, Kırgızistan'da sarı altının kendisi var. Orta Asya ülkelerinin demokrasi ve kurumsallaşma sorunları devam ediyor. Ama bunları çözebilecek bir bağımsız devlet bilincine ulaşmaları önemli. 30. yıl kutlu olsun.